Yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Ee, bugün konuşacağım konu e, daha çok yine atamalarla ilgili. Ee, bana yine çok soru gelmişti bu konuda da. iki bin yirmi bir e, puanıyla tekrar ek atama yapılır mı? Bunun hakkında görüşlerimi söyleyeceğim. Bir de bu zamana kadarki e, yapılan atama sayılarını bir inceleyelim, yorumlayalım. Hemen başlayacağız arkadaşlar. Evet, geldim. Şimdi öncelikle daha önce e, yıllara göre e, yapılan öğretmen atama sayılarına bakalım. E, son on yedi on altı yılın e, en düşük atama sayısı yapıldı arkadaşlar bu sene iki bin yirmi bir yılında. Ve bunun birçok nedeni var. E, bu atama sayısındaki e, düşüklüğün. İşte pandemi olabilir, e, ekonomik durumlar olabilir, bütçe, e, sorunları olabilir. Neticede iki bin yirmi bir yılında, e, şu ana dek tek alım yapıldı ve yirmi bin öğretmen alımı gerçekleşti. Şöyle daha öncesine baktığımızda örneğin iki bin on üç yılında otuz dokuz bin, iki bin on dört yılında kırk dokuz bin, iki bin on beş yılında elli bir bin, iki bin on altı yılında, e, otuz bin öğretmen, e, alımı gerçekleşmiş. iki bin on yedi yılında yirmi iki bin, iki bin on sekiz yılında yirmi beş bin, iki bin on dokuz yılında ise kırk bin. E, ve en son geçen sene iki bin yirmi yılında iki alımda toplamda kırk bir bin, e, öğretmen ataması yapılmıştı. Ancak baktığımız zaman iki bin yirmi bir yılında, e, bu sayı yirmi binde kaldı. Şunu söyleyeyim, hani ek atama bekliyor muyum ben, e, bu sene özelinde tekrar iki bin yirmi bir, e, puanıyla? Yani çok çok düşük bir ihtimal olarak görüyorum arkadaşlar hani bu saatten sonra. Çünkü iki bin yirmi bir K P S S sınavının açıklanmasına da az bir süre kaldı. O da on altı Eylül'de açıklanacak. E, yanlış bilmiyorsam zaten O sınav açıklandığında iki bin yirmi bir puanları, e, devre dışı kalacak arkadaşlar. E, daha öncesinde önceki yıllarda çift puan geçerliliği vardı. E, örneğin iki bin on dokuz iki bin yirmi puanları beraber atanabiliyordu. Ancak, e, bu seneden itibaren iki bin yirmi bir, e, puanı iki bin yirmi bir puanı iki bin yirmi iki K P S S açıklandıktan sonra, yani on altı Eylül'den itibaren geçerliliğini yitirecek. Yani şu saatten sonra da, e, ek atama inşallah olur. E, ben de olmasını çok isterim ancak hani, e, çok çok düşük bir ihtimal olarak görüyorum. Dün belirlenmişti. E, branş bazlı, alan bazlı taban puanlar. Atamalar belli oldu, yerleşmeler belli oldu. Atanan, yerleşen arkadaşlara tekrardan, e, arkadaşları tekrardan tebrik ederim. Görevlerinde başarılar diliyorum. Şimdi onları da heyecanlı bir süreç bekliyor bundan sonra. E, baktığımızda taban puanların nispeten yükseldiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Örneğin örnek vermem gerekirse okul öncesi bölümü seksen puanla kapattı. E, P D R bölümü seksen bir buçuk puanla kapattı. E, yine bunun gibi birçok alanda, e, yükselmelerin olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bu yükselmede, e, tek alımda yirmi bin, e, alımın olması da etkili. Örneğin ikinci bir alım olsaydı puanlar iki puan üç puan daha aşağı düşecekti. Yani olası bir kırk bin alımda. Ek atamanın gelmesini şu an için ben, e, ihtimalini düşük buluyorum arkadaşlar. Gelmeyeceğini düşünüyorum. iki bin yirmi iki K P S S iki bin yirmi iki dönemi atama kontenjanları nasıl olur e, diye soracak olursanız da kendi fikirlerimi belirtmek isterim. E, ben iki bin yirmi iki yılında, e, hani tek atama yine tek atama olsa bile bu seneden yüksek bir rakamın geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Beklentim, e, tek seferde, e, daha yüksek bir alımın olması yönünde. Ancak kesinlikle hani yirmi binin üzerinde bekliyorum. Bu seneki alımın üzerinde bekliyorum. E, alım sayısını. E, biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanı da yeni değişti. E, Ziya Selçuk görevinden istifa etmişti.
E, hani bunun da etkisi olur mu? Yeni gelen bakan e, bu konuda çalışmalar yapar mı? E, kendi enerjisini bu alana verir mi? Ben verir diye düşünüyorum. Yani en azından iyileştirmelerin yapılabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle yıllara göre Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki öğretmen sayılarına bakalım. Hani atamaları etkileyen bir diğer konulardan, konulardan biri de öğretmenlerin e, emekliye ayrılması. Hani onlardan açılan e, boşluklara yeni alımların yapılması. Milli Eğitim Bakanlığı'nda arkadaşlar iki bin on iki yılında sekiz bin, iki bin on üç yılında yedi bin sekiz yüz, iki bin on dört yılında yine sekiz bin, iki bin on beş yılında on bir bin, iki bin on altı yılında arkadaşlar kırk dört bin, iki bin on yedi yılında on dokuz bin, iki bin on sekiz yılında sekiz bin dokuz yüz, iki bin on dokuz yılında on beş bin ve iki bin yirmi yılında yine on beş bin olmak üzere emekli, işte istifa eden, görevine son verilen, e, devlet memurluğundan çıkarılan öğretmen sayısı varmış. E, bu iki bin on altı yılındaki kırk dört bin rakamının sebebini de, hani fazla olmasının sebebi de işte FETÖ nedeniyle görevine son verilen öğretmen sayılarından dolayı. Yani baktığımızda on on beş bin arasında her sene emekliye ayrılan öğretmen, e, öğretmenlerimiz oluyor ve bunların yerlerine ihtiyaçlar doğuyor. E, bu sayıların daha fazla olmamasının nedeni de öğretmen, öğretmenlerin hani nispeten emekli olmak istememesi arkadaşlar, çalışmalarına devam etmesi. Yine iki bin yirmi yılında, e, yani geçen, geçen sene, geçen dönem Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan öğretmen sayısı, e, toplamda dokuz yüz yetmiş dört bin, e, öğretmen görevi yapmaktaymış arkadaşlar iki bin yirmi yılında. E, bu senede en son atamalarla birlikte, e, Cumhurbaşkanımız da açıklamıştı. bir milyonun üzerinde öğretmen şu an Milli Eğitim Bakanlığı'nda görev yapıyor. Yani kısaca özetleyecek olursam ben, e, bugün öyle bir yayın açmak istedim, konuşmak istedim. E, sizler de aklınıza gelen her soruyu videonun altında yorumlara yazın arkadaşlar. Onlarla ilgili de video çekebilirim, yine cevaplayabilirim, tartışabiliriz.
Kısaca iki bin yirmi bir puanıyla tekrar bir ek atama beklentim yok arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılında ise, e, iyileştirilmiş bir şekilde kontenjanların artmış bir şekilde ya, e, tek alımda ya da çift alımda bir alım bekliyorum ama bu seneden yüksek bekliyorum yani arkadaşlar. Bu saatten sonra yoğunlaşmamız gereken, e, ilk olarak iki bin yirmi bir K P S S sınavının sonuçlarını beklemek, açıklanmasını beklemek, daha sonra önümüzde göre rota çizmek. E, bu süreçte de ben yine videolarla destek vereceğim. Çeşitli videolar çekeceğim. Kanala abone olup takip edebilirsiniz. E, kanalda bir, bir adet çekiliş videosu var arkadaşlar. E, o videoyu da açıklanmasına az kaldı, katılabilirsiniz. Deneme seti, e, göndereceğiz kazanan arkadaşa çekilişle. Bu tarz çekilişler daha fazla da olacak. Kanalı takip edip bildirimleri açarsanız haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Aklınıza gelebilecek her türlü soruyu da sorabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum bu süreçte. Umarım daha iyi günlerde görüşürüz arkadaşlar.